TAV Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz gazeteci Ömer Aydın. Malum olduğu üzere Fransa'da ve Avrupa'nın diğer şehirlerinde tarım sektörü özelinde yoğun gösterilere şahit oluyoruz. Bu konuya yönelik Ömer Bey'e birkaç sorum olacak. İlk olarak biz Fransa'da ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde özellikle çiftçilerin ön plana çıktığı protestoları görüyoruz. Bunun görünür sebebi nedir?
Tabii çiftçiler Fransa'da yaklaşık 2 yıldır gösteri yapıyorlar. Özellikle Fransa'nın güneyinde tarım bölgelerinin yoğun olduğu bölgelerde lokal bazda, yerel bazda gösteriler başlamıştı. Daha sonra Almanya'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya, İspanya'ya, İtalya'ya da yayıldı. Bununla birlikte Fransa'ya da tabii ki başkent Paris'e, özellikle çiftçilerin Paris'i kuşatma hamleleri söz konusuydu. Görünür nedeni Fransa'da çiftçilerin içerisinde bulunduğu sefil durum. Gerçekten de böyle. Fransa'da meslek bazında en fazla intihar oranlarının yaşandığı sektörün tarım sektörü olduğunu söyleyebiliriz. Çok büyük gelirleri söz konusu. Geleneksel Fransa'da özellikle tarım sektöründe tarımla uğraşanlar Fransa'da zengin kesim, varlıklı kesim olarak bilinir. Fakat son 20 yılda bu durumun Avrupa Birliği ile birlikte bu durumun gittikçe aşındığını ifade ediyorlar. Tabii bir diğer konuda tarım sektöründeki özellikle tarım alanlarının uluslararası şirketler, dev şirketler tarafından satın alınması, bu dev şirketler satın aldıkları toprakların hemen yanında bulunan geleneksel Fransız köylüsünün, Fransız çiftçisinin küçücük tarlalarının suyunu kesiyorlar, yolunu kesiyorlar. Bu tür engeller söz konusu, bunu söyleyebiliriz. Bir diğer konuda Fransa'da özellikle Avrupa Birliği'nin getirmiş olduğu normlar, yaptırımlar, uygulamalar, yasaklar. Bu yasaklar karşısında Fransız çiftçisi, Fransız köylüsü nefes alamadığını ifade ediyor. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Tabii Fransa'da tarımın geleceği de konuşuluyor. Şu an tarımla uğraşan Fransız vatandaşlarının yarısının 2030 itibarıyla yaş haddinden emekli ayrılacağı, yani tarımla uğraşamayacak olması yeni nesilde tabii ki tarıma ilgi göstermiyor. Bir diğer konuda aslında öfkeyi Avrupa çapına yayan en önemli konu da Avrupa Birliği'nin, Brüksel'in, Avrupa Komisyonu'nun getirmiş olduğu yasaklar. Bu yasaklar Fransa'da veya Avrupa'nın farklı ülkelerindeki çiftçilere, tarımla uğraşanlara uygulanırken yine Avrupa Birliği'ne Avrupa dışından, yani yasağın uygulanmadığı ülkelerden, Ukrayna başta olmak üzere bu ülkelerden yasağın uygulanmadığı şekilde üretilen ürünler daha ucuza ve daha kolay bir şekilde ithal ediliyor ki son günlerde, son haftalardaki gösterilerde özellikle Fransız köylüleri, Fransız çiftçileri, tarım çalışanlarının Fransa dışından gelen tırları, kamyonları durdurup bu kamyonların içindeki tarım ürünlerini veya meyve sebze gıda ürünlerini yerlere döktükleri şeklinde manzaralarla karşılaştık. Tabii ki protestoların bu kadar yayılması, bu kadar yükselmesinin arkasında yine popülist güçler söz konusu, aşırı sağ söz konusu. Fransa'daki gösterilere özellikle baktığımız zaman gösteri çağrısı yapılması veya gösterilere katılım, gösterilerin organize edilmesi noktasında aşırı sağın büyük bir destek olduğunu, destek çağrılarında bulunduklarını görüyoruz. Bunun nedeni de şimdi bu gösterilerin yayılmasının nedeni de tabii Avrupa bir seçim dönemine giriyor. Avrupa Parlamentosu seçimleri söz konusu Haziran ayında ve bu şimdiden <clears throat> Haziran ayındaki seçimlerde yapılan anketlerde de gördüğümüz gibi aşırı sağın olağanüstü bir sıçrayış gerçekleştirecek oluşu görülüyor. Ve tabii bu noktada da aşırı sağ partiler, aşırı sağ hareketler Avrupa ülkelerinde toplumsal olayları tetikleyici hareketlere destek veriyorlar. Tabii Avrupa'da en taban çiftçidir, tarımla uğraşandır, taşradır, köylüdür ve bu hiçbir şeyi artık hiçbir şey kalmamış, elinden alacak bir şey kalmamış olan çiftçilerin sokağa dökülmesi, harekete getirilmesi noktasında aşırı sağın yoğun bir destek, yoğun bir gayret seferberliği içerisinde olduğunu görmekteyiz.
Son olarak bu gösteriler özellikle Fransa siyasetinin geleceği adına bir şeyler anlatıyor mu? Çiftçilerin ön ayak olduğu bu gösteriler Fransız toplumu tarafından benimseniyor mu?
Kesinlikle benimseniyor. Kamuoyu araştırmalarına baktığımız zaman çiftçilerin hareketlerinin Fransa'da %70, %80 oranında kabul gördüğünü, destek aldığını görüyoruz. Fransa siyasetinde de bunun mutlaka etkileri olacaktır. Yine anketlere, kamuoyu siyasi anketlere, kamuoyu araştırmalarına baktığımız zaman şimdiden aşırı sağ partilerin bu gösteriler sonrasında oylarında bir sıçrama olduğunu görüyoruz. En son bir anketten örnek vermek istiyorum. Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimi, 2027 Cumhurbaşkanlığı seçiminde bugün seçim olsa kime oy verirdiniz şeklindeki bir soruya ankete katılanların büyük bir oranının aşırı sağ aday Marine Le Pen'e oy verdiğini görüyoruz. Karşısında çok farklı seçenekler söz konusu. Marine Le Pen'in karşısında mevcut başbakan veya farklı siyasi partilerden liderler ikinci tura kalırsa kime oy verirsiniz dediklerinde de Marine Le Pen'in yine %53 ile %51 ile %56 ile Cumhurbaşkanı seçileceğini gösteriyor. Şu noktada Fransa'da merkez sağ zaten kalmadı. Merkez sol zaten son yıllarda gittikçe kan kaybetti. İki ihtimal ortaya çıkıyor. Birincisi aşırı sol, diğeri de aşırı sağ. Aşırı sağ partilerin oylarını artırdığını görüyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde biraz önce ifade ettiğim gibi Marine Le Pen şu günler, şu an itibarıyla seçimi göğüsleyecek gibi görünüyor. Fakat en önemlisi Avrupa için, sadece Fransa için değil, en önemlisi tüm Avrupa için Haziran ayında yapılacak olan Avrupa Parlamentosu seçimleri. Çünkü Avrupa Parlamentosu seçimlerinde aşırı sağın çok yüksek oranda sandalye kazanması, çıkarması söz konusu. Bu da şöyle bir kriz doğuracak Avrupa'da. Avrupa Birliği karşıtı olan partiler Avrupa Birliği'nin yasama organı olan Avrupa Parlamentosu'nda çoğunluğu veya güçlü bir şekilde üstünlüğü ele geçirmiş olacaklar.
TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz gazeteci Ömer Aydın'dı. Kendisine değerlendirmeler için çok teşekkür ederiz.